Şu ana kadar öğrendiklerimizle artık temel manada bir uygulama geliştirmek için ihtiyacımız olan konuları gördük. Şimdi biraz daha geliştirerek bir uygulama yapacağız. Örnek uygulamamız bir gezi rehberi olacak ama sabit verilerle kullanacağımız bir uygulama olacak. İki tane ekranımız bulunacak. Birinci ekranda gezilecek yerlerin listelenmesi durumu var. Küçük bir resim, yerin adı, bir açıklama alanı ve listede görünen bir görünüm. Sonra bastığımızda yerin detayını görüntüleyeceğimiz ayrı bir view'umuz açılacak. Bu view'da şu ana kadar gördüklerimizden farklı olarak bir harita kullanacağız. Haritayı nasıl entegre edebileceğimizi göreceğiz. Haritanın üzerine bir marker ekleyeceğiz. Burada görünüm olarak daha önce bizim eklemiş olduğumuz profil view'umuza benzer bir görünümle birlikte bir görsel eklenecek. Altta bir açıklama alanımız var. Ve yukarıdaki navigation alanımız da standart navigation dışında özelleştirilmiş bir durumda. Aslında bu uygulamada temel olarak bir uygulamada ihtiyacımız olacak birçok şey bulunuyor. Uygulamamızın çalışır hali şu şekilde. Yerler listelenecek. Ben 3 farklı örnek veri ekledim. Detayına gittiğimiz zaman haritada gerçek olarak, tabi bunun da görünümünü değiştirebileceğiz. Gerçek olarak harita görünecek ve bunun üzerinde görselimiz var. Şu an için tek bir tane görselimiz olacak ve açıklamamız görünecek. Yukarıda gelmiş olduğumuz yerin ismi görünecek. Diğer veriye gittiğimizde diğer verinin detayları görünecek. Uygulamayı geliştirirken neler yapacağız? Öncelikle bir uygulamayı incelememiz gerekiyor. Nasıl geliştireceğiz? Uygulamanın bir sürecini planlayalım. Yani nasıl adımlarla biz bu uygulamayı geliştireceğiz? İki farklı ekranımız var. Birinci ekranda yukarıdaki navigation alanımız var. İkinci ekranda da benzer bir alan var. Tabii ki bunların geliştirmeleri birbirinden ayrı olacak. Bir listemiz var. Listenin bir elemanı var. Bunun tasarımı ayrı olarak yapılacak. Buradaki verileri göstermek için bir modele ihtiyacımız var. Model kendi içerisinde bir görsel, başlık, açıklama alanları bulunduracak. İkinci ekrana gelelim. İkinci ekranda da bir haritamız var. Haritanın içerisinde bir tane, buna avatar diyebiliriz. Avatar gibi bir görsel alanımız var. Altta açıklamamız var. Haritanın üzerinde bir de konum gösterimi var. Dolayısıyla her bir yerin bir de konumu olmalı. Şimdi uygulamayı geliştirmeye başlayacağız. Ancak öncesinde baştan sona uygulamanın tamamını siz kendiniz geliştirmeye deneyin. Takıldığınız yerler olursa da daha sonra zaten birlikte geliştireceğiz.